Kondosan.
Bir varmış, bir yokmuş. Ormanda hafta sonu bir kostüm partisi yapılacakmış. Süslü davetli olduğu için çok heyecanlıymış. Partiye bir melek olarak katılmak istemiş. Tüm hazırlıkları bitince ayna karşısında kendine şöyle bir bakmış ve demiş ki:
Gerçekten bir melek gibi oldum. Süslü, sen bu işi biliyorsun. Çok iyi biliyorsun.
Bu da nesi? Bu hafta sonu yapılacak kostüm partisine davetlisiniz. En farklı, en güzel kostümü giyene sürpriz ödül var. Ay, bayılırım sürprizlere, bayılırım ödüllere. <laughs>
Hain kurt kostüm partisi için kendisine çok farklı bir kostüm dikmeye başlamış. Kostümün tüylerini pamuktan, gözlerini kömürden yapmış. Kostüm neredeyse hazırmış. Tek bir eksik kalmış, o da fermuar.
Fermuarım yok ama bu süslünün bir sürü vardır. Hemen gidip ondan alayım.
Süslü'nün evine gelen kurt açık pencereden Süslü'nün diktiği kostümü görmüş ve çok kıskanmış.
Şu fermuarı alayım da görsün gününü. <laughs> Sürpriz ödül benim olacak.
Unutmadan şu bozuk fermuarı atayım. Nerede ki şimdi? Buradaydı. Neyse.
Ha, şimdi gerçek bir kuzu oldum işte. Partinin yıldızı ben olacağım. <laughs> Me, me, me.
Günler hızla akıp geçmiş ve parti vakti gelmiş. Süslü keçi parti alanına girdiği an tüm gözler üzerine çevrilmiş. Süslü keçinin alkışlandığını gören kurt kıskançlıktan çatlamış.
Şimdi sıra bende. Görsünler bakalım en güzel kostüm kimin? Tata!
O anda içeri polis girer.
Bir dakika. Sessiz olun. Bir saman hırsızlığı için buradayım.
Ha? Hırsız mı? Burada mı? Yazıklar olsun.
E bakalım polis bey bizde resme kimmiş bu hırsız?
Sen bir de benimle dalga mı geçiyorsun? Yakalayın!
Bırakın beni, ben masumum. E, Ben ben kurt, kurt. Tanımadınız mı?
Nasıl kurt? Sen bildiğin kuzusun işte. Kurt olduğunu kanıtla hadi.
Aa! Şu hırsıza bakın. Kurt numarası yapmak için neler yapıyor.
Sıkışan fermuar bir türlü de açılmayınca kendi yaptığı kostümden çıkamamış ve tutuklanmış.
Ama sürpriz hediyeyi kazanacaktım ben. <laughs> Hem de en istediğim şey bu hediye. <laughs> Kurtum ben yahu. Me. Me.
Bir varmış, bir yokmuş. Bir ilkbahar öğleni ressam keçi manzara resmi yapıyormuş. Ressam keçi doğa resimleri yapmaya bayılıyormuş. Resim yaparken ne saatin kaç olduğundan haberi oluyormuş, ne de aklında resmi dışında bir şey.
Kendim yaptım diye demiyorum ama harika bir resim oldu.
Ama resim gerçekten de harika olmuş. Nasıl olabilir?
Kurt her zamanki gibi kıskançlık krizlerine girmiş.
Ressam keçiymiş. Sen ancak benim kuyruğumu çizebilirsin.
Hain kurt ressam keçinin resminden daha güzel bir resim yapabileceğine pek eminmiş.
<laughs> Herkes kimin daha yetenekli bir ressam olduğunu görecek. Rezil olacaksın bacaksız keçi seni.
<laughs> Ne komik bir resim bu hain kurt. Ne resmi bu?
Ee, ne, ne resmi olduğu belli değil mi? Kendi resmimi çizdim işte. Nasıl? Yakışıklı görünmüyor muyum?
<laughs> İyi ama bu bir maymun. <laughs>
Ortalıklarda yok. Hemen planımı gerçekleştireyim. <laughs> Sanki senin resmin çok güzel. Biraz şundan sıkayım da daha da güzelleşsin. <laughs>
Aa, bu beyaz boya da neyin nesi? Ay, resmim bozulacak.
Heh, işte pandayla fil de geliyor. Şimdi senin resmini görsünler de kim daha iyi bir ressam anlasınlar.
Aa, arkadaşlar hoş geldiniz. Baksanıza resmim.
Bu resim bir harika dostum. Çiçeklerinin üzerine yağan kar taneleri. Sanatçı burada hayatta her şey olabilir demek istemiş. Soluğum kesildi. O kadar güzel ki.
Ya, demek resmimi o kadar çok beğendiniz.
Bembeyaz kar taneleriymiş. Ayrıca o karları ben yaptım ben. Siz resimden ne anlarsınız? Zevksizler.
Böylece hain kurtun planları bir kez daha suya düşmüş ve hikayemiz de burada sona ermiş.
Bir varmış, bir yokmuş. Çiftlikte dahi, panda ve kurt saklambaç oynuyormuş.
Beş, dört, üç, iki, bir. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe.
Dahi ve panda çok iyi saklanmışlar. Bu sefer kurdun onları bulamayacağına eminlermiş.
Bakayım neredeler? Dahi, sen samanların arkasındasın. Sobe. Panda, sen de ağaca tırmanmışsın. Sobe.
Ha? Nasıl ya?
Ya yine buldu bizi hemen. Nasıl yapıyor bunu?
Ama bu kadar kısa sürede bizi bulursan oyunun hiç tadı olmuyor.
Tamam, tamam. Son bir kez daha ebe ben olacağım. Ama bu sefer mızıkçılık yok. Yenilirseniz ebe sizsiniz.
Anlaştık. Tamam.
Hadi sayıyorum. On, dokuz, sekiz,
Ay, dur şurada beni bulamaz.
Ben de buraya saklanayım. Hı? O da ne? Elinde ne var o kurdun?
Dahi kurdun hilesini fark etmiş. Meğer kurt telefonuyla arkasında olanları kameraya çekiyormuş.
iki, bir, sıfır. Saklanmayan ebe sobe. Dahi sen ahıra saklanmışsın. Sobe. Panda sen de kümeslerin oradasın. Sobe.
Ama olmaz ki böyle.
Kurt, hile yapmıyorsun değil mi? Bak, hile yapıyorsan sonun kötü olur.
Hayır, ne alakası var? E, siz de güzel saklanın o zaman canım.
Ne oldu dahi?
Bizi kameraya çekiyor. Ondan hemen buluyor.
Hile mi yapıyor? Şimdi gününü gösteririm ona.
Dur dur. Benim daha iyi bir fikrim var.
Hadi mızıkçılık yok. Bu sefer siz ebesiniz.
Tamam tamam. Ebe benim. On, dokuz, sekiz.
Oyun yeniden başlamış. Dahi ve pandanın planlarını uygulamak için kurdu oyalamaları gerekiyormuş. Panda kurdu ararken görmesine rağmen görmemiş gibi yapmış. Amacı dahiye vakit kazandırmakmış. Dahi çalıların arkasından pandaya seslenmiş ve her şey tamam diye işaret vermiş.
Kurt gördüm seni sobe.
Tamam kurt, şimdi sen ebesin.
Olur. Nasılsa üstün yeteneklerim sayesinde sizi hemen bulurum.
Kurt yine saymaya başlamış.
İki, bir, saklanmayan sobe.
Kurt kameraya bakmış.
Ha? E, bu da ne?
Kurt kamerasında bir sorun olduğunu düşünmeye başlamış. Geri döndüğünde ise gördüklerine inanamamış. Her yerde bir sürü dahi ve bir sürü panda varmış.
E, ne, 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 neler oluyor? E, delirdim mi ben? Ay, her yerdeler.
Ne oldu kurt? Kim her yerde? Biz panda ile buradayız.
E, ben, ben şey... E, e, neler oluyor bana?
Ha? Bir sorun mu var?
Benim acil bir işim çıktı, gitmem gerekiyor. E, gideyim ben. E, anneciğim, anneciğim, anneciğim deliriyorum ben. Ay, ay, her yerdeler.
<laughs> İyi oldu sana hileci kurt. <laughs>
Daha da hile yapmamayı öğrenir. Bu korku ona yeter.
Dahi ve panda kardeşlerinden onlarla aynı kıyafetleri giymelerini istemişler. Ve biraz makyajla hepsi birbirlerinin kopyası gibi olmuş. Kurt telefonda yedi tane keçi, yedi tane aynı pandayı görünce hile yaptığı için gözleri bozuldu sanmış ve korkmuş.
Korkma gel kurt. Hile yaptın diye biz de sana şaka yaptık.
Hayır! Anneciğim!
O gece çiftlikte herkes heyecan ve merak içinde televizyon izliyormuş.
Evet sayın seyirciler, bilim kurulunun açıklamasına göre dev bir göktaşı dünyaya yaklaşmakta.
Mucit de televizyon izleyenlerin arasındaymış.
Ay, ya engelleyemesek de çarparsa? Dinozorlar gibi yok olursak?
Göktaşının yarın gece saat on civarında büyük bir okyanusa düşmesi bekleniyor. Tüm güvenlik birimleri harekete geçti. Lütfen panik olmayın ve evlerinizden dışarı çıkmayın.
Eyvah, eyvah! Ne yapsak ki?
Mucit meseleye o kadar odaklanmış ki artık haberleri duymuyormuş bile.
Bir şeyler yapmalıyım, bir şeyler yapmalıyım.
Mucit düzgün bir planla her durumdan kurtulabileceğini biliyormuş.
Ay! Bu da ne kafama çarpan? Özür dilerim Mucit. Sporcuyla tenis oynuyorduk da topa vuramadım raketle. Çarpmak. Top. Raket. Buldum.
İşte o an Mucit'in aklına harika bir fikir gelmiş ve heyecanla atölyesine yönelmiş. Atölyenin kapısına geldiğinde hiç beklemediği biriyle karşılaşmış.
Ay anneciğim, geliyor mu? Yok, gelmiyor. Geldi mi? Gelmemiş. Gelmiş mi?
Kurdun tavırları o kadar komikmiş ki Mucit gülmekten kendini alamamış.
<laughs> Merhaba Kurt. Bu havada bu şemsiyeyle ne yapıyorsun?
Canım arkadaşım benim. Seni nasıl severim bilirsin. Biz en yakın arkadaşlarız değil mi?
Bunu dediğine göre benden çok büyük bir şey isteyeceksin demektir.
Aşk olsun. Keçilerin en zekisi.
Boşa dilini yorma. Söyle bakalım ne istiyorsun?
Ben şey, e, şemsiyemi tamir eder misin diyecektim. Akşam göktaşı yağacakmış da başıma düşsün istemem.
<laughs> Göktaşından şemsiyeyle mi korunacaksın? <laughs>
Evet. Neden? Korumaz mı? Ee, sen, sen söyle. E, nasıl korunayım?
Gel gel. Benim süper bir fikrim var.
Kurt atölyeye girer girmez bir o yana bir bu yana bakınmış. Göktaşını düşürecek bir şey aramış, görememiş.
Ee, e, hani hiçbir şey yok burada?
Ne yok?
Dev şemsiye, sapan, meteor kova sprey, yani öyle şeyler işte.
Onlarla olmaz. Bak kurt, sen şimdi dışarı çık, ben işime odaklanıp bir an önce bu göktaşından bizi kurtaracak bir alet yapayım. Tamam mı?
O zaman ben gidip bir ağacın altına saklanayım. Yani orada bekleyeyim canım, ne saklanması.
Tamam tamam.
Kurt gider gitmez Mucit kolları sıvamış. Saatlerce çizmiş, planlamış, inşa etmiş. O bu işlerle uğraşırken bizim meraklı kurt ağaç altında beklemekten sıkılmış. Gelip gidip Mucit neler yapıyor diye onu kontrol etmiş. Derken birinde Mucit'e yakalanmış.
Hani beni rahat bırakacaktın, girmeyecektin içeri.
Ne yapıyorsun kaç saattir? E, çok sıkıldım dışarıda. Ben de bir bakayım. Oo! <laughs> Göktaşından kaçmak için mi gemi yapıyorsun ha? <laughs> Aferin sana. <laughs>
Hadi hadi, madem geldin şunları dışarı taşıyalım.
Mucit planlayıp çizdiği şablona göre aleti birleştirmeye başlamış. Kurtsa Mucit ne derse onu yapıyormuş. Sonunda bitirmişler.
İşte oldu. Harika görünüyor. Tam göktaşı gelmeden hemen önce bitirdik.
Mucit icadından son derece gururluymuş. Kurtsa makineyi incelemekle meşgulmüş.
Beni de alacaksın değil mi yanına?
Hayır, kimse bilmeyecek ona.
Hadi ya, tek başına mı gitmek istiyorsun? E, istersen ben sürerim.
Sürücüye gerek yok. Otomatik pilot var.
Kurt, Mucit'in doğru söylemediğini, gemiyle yalnız gideceğini sanıp bu gemiyi kaçırması gerektiğine karar vermiş.
Ah ne güzel. Böyle bir gemiyi bu çiftlikte kimse yapamazdı. Çok zekisin arkadaşım. Ama bunu kutlamamız lazım değil mi? Hadi sen o yaptığın güzel limonatalardan getir. Yorulduk, susadık, acıktık değil mi?
Eh, vaktimiz var nasılsa. Peki getireyim bari.
<laughs> Aferin kurt. Yine kurtardın kendini. Şurada otururum. Evet, kalkışa hazırız. <laughs> Üç.
Dur, ne yapıyorsun?
Beni durduramazsın. Kaçıp kurtuluyorum. <laughs> İki.
Çabuk in.
Yok canım. Bensiz gidecektin demek. Şimdi ben seni bırakayım da gör gününü. <laughs> Bir. Aa!
Ah kurt ah. Ne yaptın sen? Aa, işte meteor. Geliyor. Beklenenden erken geliyor.
Oy! O da ne? Kaçsana gemi. Göktaşının üstüne gidiyorsun. Yanlış yol. Dön diyorum sana. Oy!
Yaşasın! Kurtulduk. Evet, kurtulduk.
Aa! Ay, oy! Anam! Durdurun şunu anneciğim. İnecek var. Aha! Aha! Of aman of!
Gemi görevi bitince kendi kendine çiftliğe geri dönmüş.
Ben ne yaptım? Ne oldu bana böyle?
Ah be arkadaşım. Şu bencilliğin senin başına daha ne işler açacak? Bak üstün başın ne halde? Kurt bizi kurtardı.
Kurt bizi kurtardı. Kurt bizi kurtardı.
Kurt bizi kurtardı.
Kurtardım değil mi? Kurtardım tabii ya. Ay, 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 omzum, kolum. Ay, yavaş olun. Ay, ay, ay. Aa. <laughs> Ben kurtardım evet. <laughs> Ay, ay, dur yavaş. Aa, oh. <laughs> Ay, yavaş. <laughs> Oh.